Selam millet, ben Batuhan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Badland'da arkadaşlar normal klikle oyun çıkartmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Space modu olmadığı için arkadaşlar block hit yapacağım. O da 7-8 GPS yapıyor, ediyor ortalama. Hatta 8'e bile çıkmıyor, 6-7 oluyor. Çünkü ben normal böyle abanmadığımda çok az yapıyorum arkadaşlar. Onu herkes yapabildiği için. Ne yapıyorsun geri zekalı? Korktum biliyor musun? Hayvan gibi vurdu bir de. Şimdi gençler şunları abi kılıç çıkarmam lazım. Bu set ziyan olmasını istemiyorum. Bu arada ilk denemem. Haberiniz olsun. Şimdi şu chest'ten çıkarmanın vakti gelmişti hocam. Oba ötüyor. Bugün maşallah ötüyor oyun. Neyse şimdi arkadaşlar videoda like yorum atmayı unutmayın. Beni seven herkes videoyu beğenirse beni cidden çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyorum bu arada. Şimdi normal click yapacağım. Şöyle bir jitter yaparsam 13-14'e çıkıyor. Zitter diyecektim lan az daha. Burada değişik bir pekleyeyim, haberiniz olsun ve konuşamıyorum. Sesimden ne anlamışsınızdır. Şimdi gençler bildiğim blok hit yapacağım yani şöyle dalacağım adamlara. Olursa bu arada rotam yok, haberiniz olsun. O yüzden mal gibi şeyler yapacağız bu videoda. İnşallah mal gibi şeyler yapmayız. Neyse. Niye böyle sesimi şey yapıyorum bilmiyorum bu ara. İstemsizce olan bir şey. Kusura bakmayın. Şimdi gençler videoyu da bir 15 like gelirse beni cidden çok mutlu edersiniz. Yavaş yavaş kanalımız gelişiyor yani. Hedefim şu an arkadaşlar YouTube'da 1K olmak. Ondan sonra da Badline'da tag almak yani. 3K olup. İlk hedefim yani 1K, inşallah oluruz yani. Bir şey demiyorum. Şimdi şunları koyalım. Of, olta çıktı. Güzel bak. Olta normal klik yapan birine çok lazım oluyor. Neden? İlla siz jitter yapmak zorunda değilsiniz mesela yani. Jitter yaparsam ben şu an bayağı bir önde olurum arkadaşlar. Yani oynayacağım kişilerle. Oynayacağım canım arkadaşlarımla. Bu arada 4 tane şeyimiz var. Bir tane FNS yapabiliriz. İkisiyle de şey yaparız diye. Şey yaptım, ne yaptım? FNS yaptım. Gençler bu videoda dediğim gibi bir yerden aklıma geldi. O yüzden yapmak istedim. Özenti falan demenizi istemiyorum lütfen yani konu gelmiyor aklıma. Konu önerilerinizle yorum kısmına yazarsanız yorum kısmında bakıyorum ben. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen kişiler şey yazsın. Yoruma ne yazsın biliyor musun? Hep bunu diyesim var. Ne yazsın biliyor musun? Bilmiyorum, bir şey yazın işte. <laughs> Abi yazın diyeceğim şeyi de unuttum. Bu arada Gold 2 olmuşum. Neden? Ha bu arada neden ben böyle kısık ineyim onu da anlatayım. Şimdi bir tane Küçük Printer adlı kız mıydı erkek mi? Kızdı lan galiba. Bilmiyorum işte. Kardeşimiz, ablamız, abimiz. Niye kız skin pack'te neden kız şey yok? Ben de düşündüm niye kız şey yok. Kız skin arkadaşlar ben boyayamıyorum ve çizemiyorum. Bunu da böyle bir yerden alıp editleyeyim dedim. Böyle bir şey oldu. Biraz kötü gibi bir şey oldu ama şöyle bakın şöyle oldu. Ama çok iğrenç gözüküyor ya. Şu an rezil oldum. Neyse. Milletle kapışalım yani normal clean anlamı kalmıyor. Şimdi ben şöyle bu dörtlük ya tamam. Yoksa baltaya geçecektim. Şimdi videoda da dediğim gibi like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu şu ana kadar izleyenler yoruma bir şey yazsın. Bakın bir şey. Sadece bir şey yazsın. Deathmatch'e çıktık. Videoyu da ben buradan atacağım renderlayıp, haberiniz olsun. Normal klikle oyun çıkarmaya çalışıyoruz. Şu an oyun çıkarmıyor inşallah. Çıkar mı çıkar yani. Şimdi jitter yapmıyorsunuz arkadaşlar. Önerim şey yapın. Ne yapın? Şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela. Oltayı iyi kullanırsanız jitter yapmanızda ciddi ciddi iyi kalmaz. Benim kılıcım bayağı iyi yani. Bayağı iyi. Aim'im biraz kötü sadece. Haberiniz olsun. Klikte bayağı iyiyim. Onu herkes söylüyor zaten. Oba. Oba abi. Şu sete bak ya. Ya şu sete bak Allah'ım ya. Neyse blokitle arkadaşımızı nasıl keseceğiz o da var. No team ya. No team. No team. No team. No team. No team. No team. Arkadaşlar bu setle ben bu videoyu atarım hocam. Sizin Allah belanızı versin, tamam mı? Bir dakika. Allah belanızı versin niye dedim? Geri zekalı değdi mi? Anlamıyorum abi. Setin bok gibi, niye team oluyorsunuz? Bari teker teker dalın. Orada ihanet etti geri zekalı. İşte böyle salaklar var. Neyse. Videoda 5 dakika olmuş. Kusuruma bakmayın. Bu aralar okul falan var. Yani sınav. Yarın 2 tane sınavım var hatta. Biyolojiyle şey vardı. Görsel sanatlar müzik miydi? O da sınav sayılmazdı. Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün Blockit'le oynamaya çalıştım. Zaten fazla da kapışmadık ama Blockit yapmaya çalıştım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.